Selamlar. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kümesimizdeki hedefimizi bitirdik. Burada biraz tadilat yaptık. Aslında şurayı platformla uzatacaktım ama gerek duymadım. Hedefimiz zaten bayağı genişmiş. Buraya böyle güzel bir kaldırım parke taşlarımız vardı. Böyle güzel bir yuvarlak. Buraya ölçü aldım, dizdim. Tam denk geldi taşların hizası. Ee, buranın iki metre çapında var herhalde. Şöyle şu ortadan merkezden oraya bir metre, merkezden bu tarafa bir metre. iki metre çapı oluyor herhalde. İdeal. Bu, bu, bu ağacımız bize yazın gölge yapıyor. Bunun etrafını çevirdim böyle. E, eksikleri vardı. Zaten vardı. Taşları bozulmuş. Onları düzelttim. Bu küçük soğan ektiğimiz bahçenin etrafındaki bu düzensiz taşları çıkardım. Kenarına kazıklar çaktım. Böyle buraları toparladım. Şöyle düzelttim. Ee, şurayı da şöyle toparladım, düzelttim. O görüntü pis taşları çıkardım oradan. Buradaki parke taşlarımız zaten yazın şurada binada tadilat olmuştu. Eski parke taşlarını söktüler. Renkli parke taşları getirince bunları attılar. Çoluk çocuk hep böyle buraya araziye atmıştı. Ben onları hep topladım oğlumla beraber. Buraya onları koymuştum çünkü kullanmak için. Buradan söktüm, hatta üç beş tane de arttı. Onları buraya çok şükür hedefimize kullandık. Burada hala kar var. Ee, buraya işte tekrar şöyle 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 bıraktım düzgün bir şekilde. Ee, kümesimizin burasında bura çökmüştü. Burayı düzelttim. Şu su oluğu var orada. Su oluk. Bakın o çizgi var ya mermerde. O su oluğunu temizledim. Mermeri kaldırdım. Güzelce oturtturdum. Teraziye aldım. Şuradaki taşlar bozulmuştu. Su alıyordu oradan. O taşları tekrar çıkardım, söktüm, düzenledim bu taşları. Böyle güzel gömdüm. Böyle bir iki santim, üç santim toprağa gömdüm. E, parke taşıyla güzel gömdükten sonra parke kumu serptim. Şuralara dün zaten tahta çakmıştım. Onları sağlamlaştırdım. Şunun altını kestim, düzelttim. Bunlar bu saçak fazla uzun olmadığı için e, sular buradan içeri akıp içeri nem yapmasın diye böyle yaptım. Tahta çevirdim. Bu da zaten akşam yağmur yağarsa zaten buradan burayı da tadilat yapmıştım zaten, şöyle şuradan şöyle oluk yaptım buraya. Buradan su geliyor yağmurlu havada böyle buradan aşağı dökülüyor. Tam bunun üstüne buraya şöyle kovalarım var. O kovaları koyuyorum. Buradan aşağı damlıyor böyle. Onun içine su doluyor. Ee, buradan da akarsa yine bu dışarıdan buradan böyle damlıyor böyle bu şekilde. Buradan bunun üstüne süzülüyor. Su aşağı gidiyor. Mermere değip mermerden içeri nem yapıyordu. Bunların normalde burada korumalık şeyleri vardı. Ee, yapıştırma vardı. Güzel yapmıştım. Çocuklar üzerine basıp kırmışlardı bunlar. İkisinde de vardı. Kırmışlardı çocuklar, keratalar.
Buraya yaptım. Mesela şurada bu yürüyüş yolumuzda mesela şu taşlarımız vardı. Şu merdiveni sağlamlaştırdım. Çökmüştü o. Suntaydı o. Tahta koydum oraya. Çok güzel sağlam oldu. Buraya bir tane taş koydum yanına. Buraya iki tane parke taşı oraya koydum. Şimdi buralarda yoktu. Şuraya geçen hafta koymuştum. Böyle oradan yürüyorum. Böyle oradan şuradan telden atlıyorum. Oradan eve gidiyorum. Çamur, bayağı çamur oralar. Buradaki bu sandığı ufak ufak kullanıyorum. Böyle parça lazım oldukça. Bu bitecek zaten. Bunu kullanacağım. İçine bayağı bir çöplerim birikmişti. Soda şişeleri vardı. İşte ufak tefek kartonda kağıt mat, onları topladım. Bir kova çöp çıktı. Onların hepsini attım çöpe. Ee, çünkü burada biriktiriyordum bunları. Ee, buraya gelince de buraya şimdilik bir şey yapmadım. Buraya kar eridikten sonra e, bunları buradan çıkaracağım. Bu işte pet şişeleri falan, bunları arka tarafa bir yere, bunları yazın su getiriyoruz ya. Bu pet şişeleri falan toplayacağım. Bu kavanoz şişeleri, bunda ilaçlar yapıp getiriyordum kuşlara. Bunları da temizleyip götüreceğim. Ee, burayı derleyeceğiz, toparlayacağız. İşte kovaların falan var orada. Su var. Dışarı bırakıyorum. Sular doluyor. Ondan sonra bu etrafta düzenleme yapacağız. Kuşların içerideki gübrelerini buraya toplamıştım. Onları temizleyeceğim, atacağım. Şu an yaş olduğu için temizlenmez. Kuru, güneşli güzel bir havada kuruduktan sonra ee, onları alacağız. Ya bu kaşla göz arasında buraya yine bu şeylerden dökmüşler. Bu siyah var ya. Bunu kim döktü ya? Ben ben saatlerdir buradayım, görmedim. Bunu kim döktü ya? Allah aşkına ya. Buna yine getirip dökmüşler. Demek ki biz bir ara eve gittik geldik, o zaman dökmüşler. Yeni dökmüşler tekrar. O, dışarısı bayağı çamur olduğu için e, şuradan insanlar muhtemelen buradan geçmek isteyecek. Ben burayı derledim, topladım, temizledim ki bir an önce hani buranın derli toplu temiz olduğunu görünce buradan geçmesinler diye. Bu arka taraftan da yol var. Oradan o tekstilden gelenler şu kümesin arkasından yol yapmışlar kendilerine. Oradan patika yol var. Oradan öyle yürüyüp gidiyorlar. Ya da şuradan şöyle şu dışarıdan çamur olan yer değil de diğer taraftan yürüyorlar. Aynı şekilde buradan da yürürlerse burası bu dışarıdakinden daha beter olur. Bu kuşlar sonuçta burada geziyor. Ben bile gezmiyorum burada doğrusu. Yani çocuklarımı bile yani mesela hedef civarı gezdirmiyorum. Bir maşallah diyelim arkadaşlar. İnşallah sizlere daha güzeli nasip olur. En güzeli nasip olur. Bu yaptığımızdan daha güzeli sizlere nasip olur. Hakkımda her kim ne düşünürse Allah ona iki katını daha güzelini nasip etsin. Vallahi ellerim kaç kere yıkadım, çamur mamur içinde kaldı. Bir daha yıkadım, bir daha çamur oldu ama bir kere toprağa bulaştınız mı daha gerisi geliyor. Seviyorum ben çocukluktan beri böyle uğraştım işte. Köpek kulübesi, işte tahtaydı, işte güvercin kümesiydi vesaireydi, tavuk kümesiydi. Ses kabinleri, hoparlör kabloları falan, hoparlör kabinleri işte böyle. Seviyorum, ahşabı seviyorum. Demiri ve ahşabı seviyorum. Onları işlemeyi seviyorum. Hayvanları seviyoruz, doğayı seviyoruz.
Kuşlarımızdan bahsetsek biraz, videoları daha yüklemedim. O videoları yükleyeceğim. Güzel uçurdum bugün onları. Çakmaklı olsun, diğer yıldız kuşumuz olsun. Onları uçurdum. Onlar güzel uçtular, oynadılar. Buraya hedefine güzelce indiler. Ee, onları uçurduk. Kulak kuşumuzu nefesliyorum. Onun da kısa videosu var. Onu da atacağım nasip olursa. Onlar artık uçum kümesteler, buradalar. Öyle işte. Buradan su içeri nem yapmasın diye bu mermerin üst tarafına burayı da böyle bir tahta çaktım. Şöyle yani vidaladım. Saçağımız çok uzun değil yani. Bilerek çok uzun yapmadım. Aslında biraz daha uzun olabilirmiş. O an öyle icap etti. Öyle yaptık. Ya çok uğraştırıyor böyle işler. Yazın, yaza burayı hazırlamaya çalışıyorum. İşte bunların çocuk, çocuk bu tarafı mesela bunlar sağlam da şu kare taşlar. Ee, o şu tarafların işte çocuklar tuğlaları mesela ben dün yine teraziye aldım bu tuğlaları, boş durmadım. Bakın böyle. Böyle yine dümdüz teraziye aldım. Böyle eğri büğrüydü. Bak hepsini böyle altlarını besledim. Güzel teraziye aldım. Bunlara bir aslında bir iki kova yine bir kum getirip yirmi beş kiloluk çimento alıp bunları işte böyle üzerine çimentoyla sağlamlaştırabilirim. Sağlamlaştırabilirim. Ee, öyle düşünüyorum. Niyetim var. Yaza burayı hazırlamaya çalışıyorum. Allah nasip ederse. Bu ağacın gölgesinde buraya yine bir yer yapacağım ama buraya farklı bir şey yapacağım. Yine buraya iki üç kişi oturabilir. Kuşları buradan izleyebiliriz. Çardağını oradan izleyebiliriz. Fırçamızın sapı geçen kırıldı. Onu bir sap yapacağız. O karı temizlerken bu zayıf kaldı. Evde kalın fırça var sığınakta. Onu büyük fırçayı getirdim. Şöyle biz küçükken bu bunlara füze diyorduk biz. Füze füze diyorduk. Ya bu uçak olduğunu bilmiyorduk. Uçağın ne olduğunu füze diyorduk. Aklımızda füze vardı. Kız kaçıran füze vardı. Bu eskiden böyle çatapat falan vardı. Bunları görünce aha füze geçti diyorduk. Sonradan onların uçak olduğunu öğrendik. Niye böyle bir iz bıraktığını hep merak ederdik. Bunlar neden böyle iz bırakıyorlar? Bunlar şimdi stratosferde uçan uçaklar. Aşağı yukarı on bir bin, on ile on bir bin metre, yani on on bir kilometre yüksek, on on bir bin kilometre yükseklikte uçarlar. O irtifaya çıktıkları için ee, bu çok soğuk havaya denk gelirler. Bulutların üzerinde uç, uç, uçtukları için soğuk havaya denk gelirler. Bir de uçaklar beş yüz ile bin kilometreden fazla hız yapıyorlar. Yani arabanın on beş katı on katından fazla hız yapıyorlar. Süratli gittikleri için motorları da sıcak çalışıyor. Sürekli kocaman motorları var uçağın. dört tane mi? iki tane mi? dört tane herhalde. iki arkadaki dört tane sanırım motoru var. Ee, bizim gördüklerimiz iki, iki tane büyük motor. O motorlardan çıkan türbülansa giren o sıcak hava dalgası soğuk havayla birleşince yukarıdaki hava çok soğuk hava olduğu için böyle iz yapıyor. O buz kristalleri gibi oluşuyor. Onlar da böyle iz yapıyor. Bilmiyorum, bilim adamları öyle olduğunu söylüyorlardı. Ben de onların söylediğini söylüyorum. Bilmeyen arkadaşlar için. Ondan dolayı oluyormuş.
Ee, elimden geldiğince güzel konularla, güzel değişik içeriklerle sunumlar yapmaya çalışıyorum. Kendimi kasmıyorum. Ee, yani bunlar seviyorum böyle şeylerle uğraşmayı. Hoşuma gidiyor. Hazır böyle bir işe girişmişken e, devamı gelsin diyoruz. Sizler de e, beğeni yaparak videolarımızı destekleyebilir, üye olabilirsiniz. Üye olursanız e, tabii ki her zaman söylediğimiz gibi ne kadar güzel e, ilerlerse o kadar daha farklı içeriklerle ufkumuzu açacak yenilikler yaparım. Yapmaya çalışırız. Birlikte birbirimize destek oluruz, ilham veririz. Bugünlük bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.